Merhaba. İçinde birçok alt başlık barındıran sayılar ünitesinin ilk videosuyla beraberiz. Tek çift sayılarla başlıyoruz. Tek sayılar gördüğünüz gibi eksi 3, eksi 1, 1, 3 gibi olan sayılar. Bunları 2n eksi 1 olarak isimlendireceğiz videonun içerisinde. 2n daima çift olduğu için 1 eksi de kesinlikle tek olur diyeceğiz. Çift sayılar eksi 4, eksi 2, 0. 0 çift sayıdır. Bazen öğrenciler arasında 0 tam sayı mıdır gibi şeyler duyuyoruz. Evet, buradan ilanen duyurulur. 0 çift sayıdır ve bir tam sayıdır. Bunları da 2n olarak isimlendirebiliriz. Çift sayıları. İlk kuralımız teklik ya da çiftlik sadece tam sayılara özgüdür. Yani 2 bir çift sayıdır. 1 bölü 2 çift sayı mıdır? Böyle bir şey konuşmuyoruz. Yani böyle bir gündemimiz yok. Rasyonellikte çiftlik olmaz. Diğer kuralları buraya böyle yazdık ama bunları kural gibi okuyalım diye yazmadık. İnsan zihninden hemen 0 artı 0 pardon işte 1 artı 1 2 deyip tekle tekin çift olduğunu anlayacak. Aynı şekilde diğerleri de çift sayıları genelde 0'ı kullanıp düşünebiliriz. Eğer çiftle tekin toplamını istiyorsak 0 artı 1'den 1 sonucuna zihinden ulaşabiliriz. Çarpımda da yine aynı şekilde 1 çarpı 1 1'dir deyip tekle tekin çarpımının tek olduğu sonucuna varabiliriz. Ve bu kurallar bu şekilde devam ediyor gördüğünüz gibi. Çiftle çiftin çarpımını ben 0 çarpı 0 olarak da düşünebilirim. 2 çarpı 4 çarpı gibi de düşünebilirim. <clears throat> Bir sürü şekilde kendinize bunları hatırlatabilirsiniz. Asla bir kural gibi ezberlenmez. Şimdi diğer kuralımıza baktığımızda çiftle tekin toplamı 0 ile 1'in toplamı 1'dir. 0 ile 1'in toplamı 1'dir. Ve şurada bir yanlışımızı yakaladık. Bakın buraya çift yazılmış. Tekle çiftin toplamı tabii ki tektir. Çiftle sayıyla çarpımlar, bir tane çift sayı var. Diğer sayıların ne olduğuna baktığımızda sayı diyor. Çift ya da tek demiyor. Demek ki diğer sayıların çok da ne olduğu önemli değil. Eğer bir tane çift varsa çarpma işleminin kesinlikle çift olduğunu söyleyebiliriz. Kural 8, burada çok önemli bir ayrıntı var. Bakın tek sayının pozitif kuvveti diyor. Şimdi 3'ün 4. kuvveti evet 81. Yani tek bir sayının kuvveti tek çıkıyor.
Ancak pozitif kuvveti dediği için tek çıkıyor. Ola ki eğer kuvvetteki sayının atıyorum 3 üzeri n ifadesi n'in pozitif olduğunu söylemediler. Tam sayı dediler. Eğer n tam sayıysa bu durumda 3 tek olmasına rağmen bu sonuç daima tek olmaz. Çünkü n'i ben eksi 1 seçersem 1 bölü 3 olur ve burada teklik ya da çiftlik aranmaz. Dolayısıyla bu önemli bir ayrıntıdır. Benzer şekilde çift sayının eğer kuvveti pozitifse sonuç tabii ki çift olacaktır. Ama eğer kuvveti pozitif diye uyarmamışlarsa eksi birinci kuvvet teklik, çiftlik aranmaz bir önceki gibi. Bir çift sayının yarısı her zaman çift değildir. Onun yarısı 5 örneğin. Ama 12'nin yarısı 6. Demek ki bir çift sayının yarısı bazen çift bazen tektir. Ardışık olarak da değişir zaten. <clears throat> Buna da dikkat etmemiz gerekir. Öyle algılayabiliriz. N çift sayı diye veriyor. N bölü 2 çift gibi düşünebiliriz. Halbuki her zaman değil. Özetlediğimiz yeri dediğim gibi ezberlemiyoruz. İhtiyacımız olan bilgiyi 1 çarpı 0, 0 deyip tekle çiftin çarpımının 0 olduğunu düşünerek yapıyoruz. Şimdi bazı sonuçlardan bahsedelim. Eğer bir kuvvet, pozitif kuvvetler silinebilir diyor. Şöyle ki işte a üzeri 6. Şimdi bu sayı pozitif. Dolayısıyla a neyse cevap odur. Dolayısıyla biz bu soruda a üzeri 6'yı direkt a olarak yazmak istiyoruz. Soruda nasıl pratiklik yarattığını çözüm yaparken göreceksiniz. A üzeri 7 yerine tabii ki a yazabilirsiniz. Çünkü 7 pozitif bir sayıdır. Şimdi tek sayılar silinebilir ne demek? Şöyle ki işte 7a sayısı a olarak yazılabilir. Çünkü biliyoruz ki 5 çarpı a'da a neyse 5 çarpı a'nın değeri tek ya da çiftlik değeri a'ya bağlıdır. Dolayısıyla 5a yazısını siz a olarak yazacaksınız. Ne zaman? Tek ya da çift sorusu çözüyorsanız. Çift sayıların katsayısı her zaman çift yapar. Yani soruda 2a artı 3b gördüğünüzde tek çift sorusu çözüyorsak 2a çift katsayı olduğu için bunun çift olduğunu biliyorsunuz. Çift sayı yerine 0 yazabilirsiniz. Bazı özel durumlarda 0 yazmak problem yaratır. O yüzden çift sayılara 2 de yazabilirsiniz. 3b ifadesindeki 3 tek sayı olduğu için tek sayı kuvvetini silip b yazabilirsiniz. Yani sonuç şu oldu. Bir soru çözüyorsunuz ve 2a artı 3b gördünüz. Aslında bunu 0 artı b'den b olarak yazdığınızda sorunun nasıl pratikleştiğini ve o sorudaki anlamdaki zorlukların ortadan kalktığını göreceksiniz az sonra.
Ardışık sayıların biri çift, bir saniye. Ardışık sayıların biri çift, diğeri tek olmak zorundadır. Tabii ki ardışık sayılardır. Burada şöyle bir şey var. Ardışık iki sayının çarpımı daima çifttir. Bakın A çarpı A artı 1 daima çifttir. Demek ki bunu içeriye dağıtırsak çarpanı A kare artı A. A kare artı A ifadesini paranteze almayı akıl edip daima çift olduğunu görebiliriz. Çünkü A ile A artı 1 ardışıktır ve mutlaka biri çifttir. Bakalım sorular iddia ettiğimiz gibi pratik olacak mı? Şimdi önce bilgileri kontrol edelim. A çarpı B. Ben burada 2C gördüm. Dolayısıyla bunun çift olduğunu biliyorum. 0 yazdım. Eksi 1. A çarpı B eşittir eksi 1. Bu arada buradaki eksi 1'in sayı değeri olarak bir anlamı yok. Yani biz buraya 1 yazsak da hiçbir şey olmaz. Çünkü biz tek ya da çift sorusu çözüyoruz. Değer hesaplamıyoruz. Dolayısıyla çarpımı 1 olan iki sayı var. Bunlardan hiçbiri çift olamaz. İkisi de tek olmak zorunda. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A ve B ikisi de tek sayıdır. Yani A ve B'ye değer vererek zaman harcamadık, üzerine düşünmedik. Temel bilgileri kullanıp kısa bir sürede çözmeyi başardık. TYT sınavının zamanla savaştığımızı düşünürsek sınavda, dolayısıyla bu önemli bir ayrıntı diyebiliriz. Şimdi benzer şekilde bakın A artı 3B. Ben oradaki 3B'yi kesinlikle B olarak görmek istiyorum. 2C'yi 0 olarak görmek istiyorum. Çift olduğuna eminim. Dolayısıyla A artı B 4 çıktı. Şimdi bunu inceliyorum. Yani çift oldu sonuç. Eğer A, bu arada aşağıdakilerden hangisi her zaman çift sayıdır diyor. A artı B'nin 4, yani her zaman çift olduğunu zaten gördük. Detaya ya da A ve B'yi incelemeye gerek kalmadı. Bakalım her soruda bu kadar pratik olacak mı? Kontrol edelim. İfademizi önce 3 çarpı A eksi B'de 3'ü bir silelim. Çünkü 3 tek sayı. Eksi 2, eksi 2, 8C kesinlikle çift sayı, 8'den dolayı 0 yazdım. A eksi B, şu eksi 2'yi de karşıya gönderelim, 2 olsun. Yani A eksi B'nin çift olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla eğer A'yı çift kabul edersem, örneğin 6, o zaman B'yi de 4 gibi kabul etmem lazım. Yani çift eksi çift. Eğer A'yı tek kabul edersem, örneğin 7, 7'den 5 çıkartırsam 2 olur. Demek ki B de tek. Yani ikisi de aynı olmalı. Çift çift ya da tek tek olmalı. A tek ise B tektir. Doğru cevap.
Eğer katsayılar arasındaki bu pratik bilgileri kullanmadan çözersek, değer vererek çözersek yine çözeceğiz. Biraz daha karmaşık ve zaman alıcı olacak. Tek farkı bu. Şimdiki sorumuzda durum değerlendirmesi nasıl yapılır onu göreceğiz. Bakın burada 3 tane bilgi var. <clears throat> Şimdi x, y, z'yi şöyle bir tablolaştıralım. Şimdi birinci durum x çarpı y çift sayı, yani en az bir tanesi çift ya da ikisi aynı anda çift. Buna şu anda bir şey yazmayalım. İkinciye bakalım, x artı z tek sayı. Şimdi burada şöyle başlayalım. Eğer x'i çift kabul edersem toplama işlemi tek olması için z'nin tek olması lazım. Birinci durumu inceliyoruz bu arada. Burası birinci durum. Şöyle ki alt bilgiye geçtiğimizde burada y'nin ne olduğunu araştırıyoruz şimdi. Şöyle y ile z'nin toplamı tek sayıydı. Şu anda z'yi tek sayı kabul ettik şu durumda. <coughs> Toplamları da tek olacağı için y'nin çift olması lazım. Yani şu iki bilgiyi aynı anda inceledik. Peki bu durum, bu birinci durum, üstteki ilk bilgiyi sağlıyor mu? X çarpı y çift çıkıyor mu? Evet, çift çarpı çift, çift çıkar. Dolayısıyla birinci durum sağlar. Şimdi ikinci durum şu. X artı z toplamı tekken x'i çift seçerek başlamıştık. Şimdi x'i tek seçelim. Bu durumda tekle çifti toplarsak tek olur. O zaman z'yi çift seçmek zorundayız. Şurayı bir temizleyelim. Görüntü bir netleşsin. Pekala. Bu durumda da y artı z'nin tek olması lazım. Z çift seçilmişti en son durumda. Dolayısıyla çiftle neyi toplarsam tek olur? Teki toplarsam. Şimdi bu durumu, ikinci durumun ilk bilgideki karşılığına bakalım. X çarpı y çift oluyor mu? X tek, y de tek, çarpımı tek yapar. Dolayısıyla birinci durumu vermiyor. Ama bunların üçünün doğru olması gerekiyor. Demek ki ikinci durum bu ifadeyi sağlamaz. Ve sorumuz burada bitiyor. Çünkü x tek sayıdır diyor. Hayır, x çift sayıdır. Y çift sayıdır diyor. Evet, doğru. Z tek sayıdır diyor. Evet, o da doğru. Dolayısıyla 2 ve 3. Şöyle kısaca bir özet yaparsam, bir şeyin toplamının tek olduğunu biliyorsak burada iki durum var ve bu iki durumu da ayrı ayrı incelemeye başlayarak çözmeliyiz diye özetleyebiliriz. Bakın ardışık doğal sayılar diyor. Ardışık önemli bir ifade burada. Şimdi x artı y şöyle ki ardışık olduğuna göre eğer x çiftse y kesinlikle tektir. Bu durumda toplamın tek olacağını biliyoruz. Eğer x tekse ardışık olduğu için y çift olacaktır. Toplamı yine tektir. Demek ki x artı y her koşulda sonucu tek çıkacağını anlayabiliyoruz. Şimdi C şıkkında x artı y'nin bir fazlası var. X artı y daima tekse bir fazlası daima çift olacaktır diyebiliriz.
Altıncı sorumuz 2x artı 3, 2x artı 3 çift sayı. Bu durumda 2x artı 3 çift sayı. İlk öğrendiğimiz bilgiyi hatırlayın. 3'ü silmeyelim de yorum yapalım. Tek sayıyla neyi toplarsak çift yapar. Tabii ki 2x'in ne olması lazım? Çift olması lazım. Hayır. Tek olması lazım. Tekle teki toplarsak. Şöyle 7 ile 3'ü toplarsak 10 yapar. Dolayısıyla 2x ifadesi tek bir sayıya karşılık gelmiyor. Peki. Bu sorudaki durum şöyle. 2x tek sayı olacak. Burada x hakkında sorunun üst bilgisinde x'e dair tam sayı ya da farklı bir özelliği yazılmamış. Yani x'in ne olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla şöyle olabilir. X 2 çarpı x yerine 7 bölü 2 yazdığımızı düşünün. 2'ler gider. Dolayısıyla 7 olur. Tek sayı olur. Demek ki x sayısı 7 bölü 2 gibi rasyonel bir sayı olabilir. Dolayısıyla x'e bakarak çözüm yapmak mantıklı değil. Dolayısıyla yalnızca 2x'i baz alarak çalışabiliriz. Çünkü 2x'in tek bir tam sayı olduğu kesin. Örneğin 7 gibi. Dolayısıyla x hakkında bir şey söyleyemeyiz. 5x hakkında bir şey söyleyemeyiz. X'in bir fazlası, eğer x 7 bölü 2 3,5 ise bir fazlası rasyonel sayı, bir şey söyleyemeyiz. 6x kesin bir ifadedir. Çünkü 2x'in 3 katıdır. 2x tek sayıysa her iki tarafı 3 ile genişlettiğimizde 6x de tek sayı olacaktır. Bu kesindir. 4x artı 5'e bakalım. Bu da kesin bir bilgidir. Çünkü 2x'in 2 katı, yani tek bir sayının 2 katını alıyorsunuz. Demek ki burası çift yapar. Yanına da bir 5 ekliyorsunuz. Çifte 5 eklerseniz çift yapar. Ama biz sonucun tek sayı olmasını istiyoruz. O yüzden cevap E değil, 6x yani D şıkkı. A doğal sayısı 4 ile bölünebildiğine göre hangisi tek sayıdır? 4 ile bölünebilen 4 çarpı 3 12 sayısını baz alalım. Bakın 12 sayısı 4 ile bölündüğünde kalan tek olabiliyor gördüğünüz gibi, değil mi? Yani kalan dedim, yanlış söyledim. Bölen, yani sonuç 3 çıkıyor. Yani tek çıkıyor. Ama 4'ün 3 katı değil de 4'ün 4 katını alarak 16'yı eğer 4'e böldü deseydik bu sefer çift çıkardı. Tek çıkmazdı. Dolayısıyla hangisi olabilir diyor zaten. Tek sayı olabilir. Yani A'yı 4'e bölmek, 4'ün katı olan bir sayıyı 4'e bölmenin sonucu tek sayı çıkabiliyor, çift sayı da çıkabiliyor. Yani bu olabilecek olan cevap bu. Peki neden A bölü 2 olamıyor?
4'ün katı hangi sayıyı alırsanız alın, 12, 16 gibi. Eğer o sayıları 12'yi 2'ye bölerseniz ya da 16'yı 2'ye bölerseniz kesinlikle çift çıkacaktır. Çünkü bu çarpanın içerisinde 4 çarpanı var. 2'yi böldüğünüzde geriye mutlaka en az bir 2 çarpanı kalacaktır. 4'ün katı olan bir sayının 3 katı zaten bu sayı zaten çift. Dolayısıyla bu kesinlikle çifttir. Tek olması imkansız. Yine tabanı 4 olan bir sayının 3. kuvveti ya da karesi kesinlikle yine çift olacaktır. Cevap Ceyhan. Bu sorumuzda aşağıdaki hangisi kesinlikle çifttir? Konu anlatımındaki uyarı yaptığım şeyle alakalı. Bakın C şıkkında A parantezine çekerseniz A çarpı A artı 1'i görürsünüz. Dağılma özelliğiyle sağladık. A ile A artı 1 ardışık sayılar. Yani biri çift, diğeri tektir. Çarpanlardan bir tanesi çift olduğu için kesinlikle çift olacaktır. Dokuzuncu sorumuz A tek sayı, B çift sayı. Hangisinin tek olduğunu bulacağız. Birinci öncül 2'den dolayı burası kesinlikle çifttir. 0 gibi düşünelim. B çift sayı, ona da 0 gibi düşünelim. O halde 0 artı 0 diyebiliriz. Yani çift oldu. İkincisi B çift sayı ise çarpma işlemi 0 oldu. 0 artı 3 3 yapar. Yani tek sayı yapar. Doğru. 3A'da 3'ü siliyorduk. A yazıyorduk. 5B'de B sayısı zaten çift. O halde buraya direkt 0 yazıyoruz. Yani A kalıyor. A'nın kendisi tektir. Dolayısıyla 3. öncül tektir. Doğrudur. 4 üzeri A. Bakın tam sayı demiş. Tam sayı demiş. Pozitif dememiş. O halde 4 üzeri A çift her zaman çift olamaz. Çünkü A sayısı negatif seçilirse rasyonellik oluşur. Bu ayrıntı önemlidir demiştik. Dolayısıyla bu kesin değil. A üzeri B de öyle olmalı. Çünkü A tek sayı tamam 3 alalım. B çift sayı tamam. Eksi 2 de çift sayı. Dolayısıyla böyle bir durumda rasyonellik oluşur. O yüzden buna kesinlikle tektir ya da çifttir diyemeyiz. A kareye baktığımızda bu arada A kare artı A'yı A parantezine almayı bir önceki soruda görmüştük. Dolayısıyla bu ifadenin kesinlikle çift olduğunu görüyoruz. Tek olan iki öncül var. 2 ve 3. Bakın yine değer vermeye gerek kalmadan çok rahat çözebileceğimiz bir soru göreceğiz. A parantezine alalım burayı. A parantezine A artı B. Yandaki ifadeyi A artı B'yi bir parantezde tek başına bir çarpan gibi düşünelim. Ve bunun da katsayısına gizli 1 diyelim. 1 çarpan diyelim. Gördüğünüz gibi A artı B gibi ortak birer çarpan çıktı.
Dolayısıyla A artı B ortak çarpan parantezi alalım. Bu birinci terim, bu da ikinci terim. Birinci terimde A çarpanı kaldı ve ikinci terimde 1 çarpanı kaldı. Dolayısıyla bu çarpma işleminin sonucunu tek yapacakmışız. Öyle söylüyorlar. Dolayısıyla çarpma işlemi tek olacağına göre her ikisi de ayrı ayrı tek olmalıdır. Bakın A'nın bir fazlası tek olmuş. Demek ki A'nın kendisi çift olmalıdır. Ardışıklıktan dolayı. Hangileri çifttir diyor. A'nın çift olduğunu az önce keşfettik. A artı B'nin tek olduğunu görüyoruz. Demek ki ikincisi olmaz. A çiftse çarpma işlemi de çifttir. Cevap 1 ve 3. Şimdi şöyle yapalım. Çarpma işlemi tek sayıysa her ikisi de ayrı ayrı tek olmalı. A, B, C diyelim şöyle. A'yı tek olduğu net, kesin. Şimdi B artı C tek olmalı. Şimdi toplamı tek olan durumlar. Eğer B çiftse C'yi tek seçmek zorundayız. Eğer B tekse C'yi çift seçmek zorundayız. Ama A her halükarda tek olmak zorunda çarpan olarak. Şimdi bu iki durumu da bakmadan bu öncüllere karar veremeyiz. Doğru mu yanlış mı diye. Her zaman diyor bu arada. A üzeri B, yani tek bir sayının üzerine 1 üzeri diyebiliriz. B sayısı ne olursa olsun burası 1 yapar. Bu durumda birinci öncülü inceliyorum önce. C'yi tek almak zorundayız birinci öncülde. Ona da tek diyelim. Yani 1 artı 1 oluyor. Dolayısıyla çift geliyor. Yani birinci öncül tek olması doğru değilmiş. İkinciye bakalım. B üzeri C. Bunlar pozitif sayıymış bu arada. Yani negatif kuvvet olmayacak. Onu dikkat ettik. B çift sayı 2 alalım. C tek sayı 1 alalım. Yani 2 oldu. A tek sayı, evet A tek sayı hala birinci öncüldeyim. Dolayısıyla ona da 1 diyelim ve toplamlarının 3 olduğunu görelim. Bu şu anda doğru gözüküyor. Tek sayı çıktı ama sadece birinci duruma baktığımızda oldu. İkinci durumda sağlamak zorunda. Peki birinci öncülde niye hemen sildik? Çünkü ilk verdiğimiz durumda zaten çift çıkmıştı. Doğal olarak ikinci duruma bakmaya gerek bile kalmamıştı. Ama şimdi ikinci öncül için alttaki sayıları alıyoruz. Yani tek tek çife bakıyoruz. B üzeri C, yani tek sayının üzerine çift sayı gelecek. 1'in üzerine 2 gelsin, 1 olsun. Artı A, A'nın da tek olduğunu biliyoruz. Yani 1 artı 1 diyelim. A'yı tek kabul ettik, 1 kabul ettik, 2. Dolayısıyla çift oldu. Birinci durum sağlamıştı ama ikinci durum sağlamadı. O yüzden bu da gitti. 1 ve ikinci öncül gittiğine göre cevap kesinlikle yalnız 3 olmalıdır.
12. sorumuz bu zeka sorusu gibi gözüküyor. İşte A tekse, tek sayıysa B ve C'nin her ikisi de çifttir. Tekerleme gibi. A çiftse B çifttir. B ve C'den en az biri tektir. Şöyle yapalım, tablolaştıralım, modelleme yapalım. Bu matematikte çok önemli bir durum bence. Şimdi birinci öncülde A tek sayıysa B ve C'nin her ikisi de çifttir. Bunları direkt yazıyorum böyle. İkinci öncül A çift sayıysa B çifttir diyor. C'yi şu anda boş bırakıyorum. Bilmiyoruz çünkü ikinci öncüle göre. Üçüncü öncül B ve C'den en az biri tektir. En az biri tektir ya da ikisi de tektir. Şimdi alttakine baktığımızda en az biri tek diyor. Bakın burada ya da ikisi de tektir diyor. Şurada C'yi tek kabul edersem en az biri tek olmuş olabiliyor. Peki üstteki duruma baktığımızda çift ve çift görüyoruz. Bakın şurada çift ve çift görüyoruz. Peki bu cümleye, üçüncü öncüle bu ifade uyuyor mu? Tabii ki uymuyor. Demek ki burayı siliyoruz. Mümkün değil. Sağlamıyor. O halde alttakinin olma ihtimali var. En az birini tek yapmış olduk. Bu durumda kesinlikle çift olanlar A ve B gözüküyor. Hangileri çifttir diyor ve cevap AB. Bu 13. soru birden fazla cevap bulunabildiği gerekçesiyle iptal edilmişti. Bu soruyu geçelim. Ve 14. soru çok güzel bir çözüm yapacağız. Şimdi şöyle başlayalım. Dersin başında söylediğimiz şeylerin ne kadar önemli olduğunu göreceğiz. 5B'deki 5'in hiçbir önemi yok. Biz buraya A artı B diyebiliriz. Birinci ifade. İkinci ifadeye bakın. 2A artı 3B diyor. 2A'nın çift olduğunu biliyorum ve ben buraya 0 yazmak istiyorum. 3B'de de B'yi yazacağım. 3'ü sileceğim. 0 artı B yani B olacak. 3A'da 3'ü sildim. A ve B oldu. A artı B oldu. Şimdi bakın. Birinin çift, ikisinin tek olduğu bilindiğine göre. Yani bu sayılardan iki tanesi tekmiş, biri çiftmiş. İlk baktığımızda hangi ikisinin tek, hangisinin çift olacağına karar veremezdik. Ama şu an baktığımızda A artı B'ler aynı olduğuna göre tek olanların bu olduğu, çift olanın B olduğu çok net görünüyor. Dolayısıyla B çifttir ve A artı B de tektir. Buradan B çift olduğuna göre tekle çifti toplarsak tek olduğuna göre A'nın da tek olduğunu ilan etmiş olduk. B çift, A tek. Buradan sorumuzu çözebiliriz. A artı B tek çıkacak ve biz çift sayı istiyoruz. Olmaz. 2A artı B, A zaten burası 2'den dolayı 0 artı B, B demektir. B'nin çift olduğunu biliyoruz. Olur. B çiftse çarpımı da çifttir diyebiliriz.
Sayılar videosunun ilkini bitirdik. Ardışık sayılarla ve sayılara bir derya deniz soru tipleriyle devam edeceğiz. Bir sonraki videoda ardışık sayılarla görüşmek üzere.